Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhabalar. Ben Tatar Kemankeş. Bugün sizlerle beraber Age of Empires Mobile'ımız özelinde ortak efsanevi kahraman madalyalarımızı nasıl değerlendirmeliyiz veya ne durumda onları kullanmamalıyız başlıklı bir içeriğe, bir rehbere bakacağız. Bu noktada en önemli argüman dostlar, bu eşyanın çok değerli olması. Bakın arkadaşlar, dikkat buyurun. Ortak efsanevi kahraman madalyası dediğimiz öğeyi bizler arena mağazasından ancak ve ancak siz onun adını dile getirin.
خشم و انتقام قلب آدم را از سنگ سخت‌تر می‌کند.
Haftada 5 tane alabiliyoruz. Yan etkinliklerde şuydu buydu derken bu sayı arkadaşlar ayda en fazla 30'a bilemediniz 35'e çıkıyor ücretsiz bir şekilde. Onun dışında da çok zor, çok nadir elde ettiğimiz bir öğe arkadaşlar. Bu yüzden ortak efsanevi kahraman madalyası, yani bu sarı kafalarımız çok değerli. Çünkü tüm efsanevi kahramanlarımızı yükseltirken kullandığımız bir madalya arkadaşlar. Sadece konu değeri değil, kahramanların seviye başına, yıldız evrimleri başına tükettikleri madalyon miktarı arttığı için dostlar, bundan ötürü de ekseriyetli bir masrafın içerisinde, ekseriyetli bir sıkıntılı durumun içerisinde sizleri sürüklüyor. Bakın dostlar, dikkat buyurun. Yanlış hatırlamıyorsam ilk 3 kademe için 150 kadar ne madalya istiyor, dikkat buyurun. Ama 4. kademenin doğrudan kendisi 150 madalya istiyor. 5. kademenin kendisi kaç tane istiyor toplam? 140 mı? Yok, 140 değil. Doğru, 4. kademe 150 istiyor. Yani 5. kademenin kendisi de 200 küsür istiyor diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Bakın dostlar, bu çok ciddi bir miktar, çok ciddi bir sayı. Hal böyle olunca da bizler kahramanlarımızı ilerletirken gerçekten zorlanıyoruz. Şimdi arkadaşlar, bu noktada ne yapılmalı? Nasıl bir yol izlenmeli peki o zaman? Madem bu kadar az gelen bir madalya. Hadi taverna kahramanlarını geçiyoruz. Taverna kahramanları ve Darius gibi kahramanları es geçmek durumundasınız dostlar.
هر کسی حق دارد عقاید خاص خودش را داشته باشد.
Çünkü bunların kendi madalyalarını kendilerine münasip şekilde oyunun içerisinde tedarik ettiğimiz yerler var arkadaşlar. Ama diğer kahramanlar, vali kahramanları, çarktan gelen kahramanlar veya VIP'den tedarik ettiğimiz kahramanlar özelinde bu durum böyle devam etmiyor dostlar. Burada peki ne yapmamız gerekiyor? Doğru olan altın kafa, ortak efsanevi kahraman madalyası kullanımı nedir? Nasıl olur? Burada tabii ki karşımıza çıkan seçenekler arasında arkadaşlar, bir kahramanı o kahramanın konumuna göre değerlendireceğiz. Mesela Atilla bir destek kahramanı arkadaşlar. Arkasında Oğan, Mulan kendisi 3 yıldız 5 yıldız olması gerekirken Atilla'nın kendisini sadece ve sadece 3 yıldıza ulaştırmanız kafidir arkadaşlar. Çünkü başta da belirttiğimiz gibi 5. aşamaya ulaşmasına yönelik olarak hareket ettiğimizde harcadığımız madalya miktarı 3. kademeye getirdiğimiz miktara göre yani %100 artıyor. 2 katına çıkıyor, hatta 2 katından da fazlasına çıkıyor. Haliyle bizlere çok tuzluya mal oluyor. Mesela bakın, örnek olarak Atilla'dan gittik. Kendisinin imza becerisini okuyalım.
Bu arada evrimli olduğu için birinci evrim yıldızı dahil olarak geçecek becerinin açıklaması dostlar. Tüm kahramanların %30 ihtimalle 3 saniyeliğine çifte saldırı haline geçer ve kumandanın kudretini arttırır. Şimdi büyük ihtimalle ilk yıldız evrimindeydi yanlış hatırlamıyorsam o kumandanın kudretini arttıran özelliği de aynı şekilde. Üçüncü kademedeki etki de yok edicinin çifte saldırı tetiklenme ihtimalini fazladan %5 arttırması oluyor dostlar. Çok güzel, çok tatlı bir üçüncü yıldız özelliği ama bakın burada 5. yıldızda bir argüman daha var. Diyor ki yok edici etkinleştirildiğinde kumandanın 3 saniyeliğine %35 daha fazla kudret hasarı vermesini sağlar. Ve müthiş bir özellik. Bak harika bir özellik. Bundan yana hiçbir şekilde bir problemimiz yok dostlar. Ama burada şöyle bir argüman, şöyle bir sıkıntı bizleri bekliyor. Oraya kadar ulaştırmak ziyadesiyle masraflı ve şayet Atilla'yı Lubu Guan Yu Atilla veya Guan Yu Atilla Rani Durgavati yaptığınızda, yani tavernadaki savaşçı süvariler konumunu aldığınızda Atilla'nın kendisini Lubu dizilimi özelinde haliyle dostlar ne olacak? Sizin yanınıza bir kılıçlı birliği yapmanız gerekecek onu koruyacak şekilde. Yani birliklerimizi birbirini tamamlar şekilde, birbirlerinin açığını kapatır şekilde dizayn etmemiz gerekiyor ki dostlar sahada avantajlı durumda olalım. Ben şahsım adına konuşuyorum. Okçu olarak oynamıştım ilk sezonda. Bizim yayınlarımızı baştan beri, kanalımızı baştan beri Age of Empires Mobile üzerinde takip edenler bilirler. Ben normalde işte Mulan, Atilla ve Josephine olarak yapıyordum.
我将替父出征。
Baştan beri oynayanlar görmüşlerdir bunu. Fakat ikinci sezona geçtiğimde işler değişti. Kendime tamamlayıcı bir mızrak dizilimi düşünürken bir anda Mareşal Mızrağı ana kıta noktasına getirip uzunca bir sürede burada Mulan diziliminin kendisini dostlar yan kıta olarak oynadım ben. Halihazırda da şu anda hedefim tamamen değişti mesela. Daha özelleştirilebilir bir noktaya, seçeneklere doğru ilerledim sizlerle beraber. Şimdi dostlar burada bahsetmeye çalıştığım, anlatmaya çalıştığım olay, argüman şu sizlere. Şimdi burada bakın dikkat buyurun.
Vic senatui cui me redii.
Siz onun adını dile getirin. Birbirini tamamlar şekilde götürmemiz gerekiyor. Bir de bazı özel durumda olan kahramanlarımız var arkadaşlar. Bunlar kimlerdir? Bunlar Sezar'dır arkadaşlar. Bunlar Guan Yu'dur. Neden? Çünkü bunların sadece arkadaşlar sarı kafa basmakla değil. Bakın burada mağaza kısmından da göreceğimiz bir ayrıntımız var. Nedir? Şurada en altta diğer kısımda kahraman seferberliği var dostlar. Burada haftalık Mareşal nişanı satın alarak, bakın Mareşal nişanını İmparatorluk Gümüşü karşısında satın alarak haftada 4 tane kafaya kadar bunlardan da artırabiliyoruz bu şekilde. Burada bizlere oyun Seondok, Büşra, Theodora, Tarık, Hammurabi, 4. Philip, Josephine, Harold, Guan Yu, Sezar ve Jeanne d'Arc veriyor arkadaşlar. Yani özel bunlar da bakın çok kıymetli kahramanlar var aralarında arkadaşlar. Sizlerin dizilimleri için kilit rol oynayacak kahramanlar var. Yani burada Sezar'dan tutun işte Guan Yu kilittir mesela. Büşra kilittir. Burada ne bileyim Seondok kilit bir kahramandır ilk sezon özelinde. Theodora kilit bir kahramandır.
Takibindeki sezonlarda da çok değerli dostlar. Haliyle bunları buradan da elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunlar da sizleri buradaki arayüz sizleri, yani yarın bir gün değişir mi bilmiyorum ama şu an mevcut düzende buradaki gördüğünüz kahramanlar özelinde buradaki arayüz sizleri oyunda altın kapı harcamaktan kurtarıyor arkadaşlar. Başka bir alternatif noktaysa savaş bileti kısmından elde edeceğimiz arkadaşlar kahraman seferi kısmımız var. Burada bilet usulüyle giden bir muhabbet var dostlar. Bileti almadığınız takdirde de sizler her bir bu etkinliğin geldiğinde, her bir bilet yenilendiğinde sizler burada toplam kaç? 200 değil mi? Aynen 200 sefer parası kasabiliyorsunuz ücretsiz olarak. Yani bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Burada açmak istediğiniz ilk sezondan elinizde tutamadığınız, bir şekilde elde edemediğiniz kahramanlar özelinde Seondok olur, Diao Chan olur, Theodora olur. Bunları çok rahat bir şekilde elde edebiliyorsunuz dostlar. Yani 1000 tane sefer parası biriktirip gidip burada Diao Chan açabilirsiniz kendinize. Toplamaktanızda güzide bir kahramanınız yoktur. Oyunda mesela 3 tane becerisi birden toplamaya veren kahramanın kendisi Diao Chan dostlar. Diğer kahramanlar genelde en fazla 2 tane özelleştirilebilir becerisi özelinde toplamaya verebiliyoruz. Becerilerin doğrudan doğru toplama hızının artışı ve kaynakların artırımına yönelik verebiliyoruz diye noktayı buraya yerleştirelim. Diğer bir konuya geçelim dostlar. Yine farklı bir konuyu da sizlerle beraber değerlendirmek istiyorum. Bir de arkadaşlar burada ilk sezon özelinde kaçırdığımız ve elde etmek istediğimizde bizlere fırsatı tanınan kahramanlar var. Ben mesela buradan düzenli olarak Hannibal alıyorum. Çünkü taktik süvari yapacağım ikinci vuruş. O yüzden ben buradaki sefer paralarımı düzenli olarak Hannibal'ın kendisine harcıyorum arkadaşlar. Ama sarı kafaların en fazla değerli olduğu ve en fazla en güzel şekilde değerlendirilebileceği sizlere kahramanları söylemem gerekirse arkadaşlar bunlar oyunun ilk sezonundan itibaren tartışmaya kapalı bir şekilde vali kahramanları arkadaşlar.
İmkanın sınırını görmek için imkansızı denemek lazım.
Çünkü vali etkinlikleri çok zahmetli ve sizler bir valiye girdiğinizde akabinde o vali kahramanını elde ettikten sonra ilerleyen süreçte, yani sonraki süreçte kahramanın kendisini yükseltmeniz bir hayli masraflı olacak sizler için.
अंधाधुंध हत्याओं से सब कुछ उजड़ जाता है, केवल करुणा और प्रेम ही सदा कायम रहते हैं।
Sarı kafalar dışında tedariğini yapabileceğiniz hiçbir yer yok dostlar. Buradaki yıldızları istiyorsanız, yıldızlarınız ilerlesini istiyorsanız sarı kafalar dışında sizleri kurtaracak hiçbir argüman yok dostlar. Sadece nitelik olarak da bakmayın zaten bu olaya. Kahramanınızın kendi niteliği neyse buradaki beceri evriminde aldığı muhabbet bir yana, nitelik büyümesini de sizlerin burada ilerlettiği yıldız üzerinden gerçekleştiriyor dostlar. Bakın dikkat buyurun, zaten büyüme oranlarında yanında yazıyor. Artı 2 kudret niteliği diyor ilerlerken. Bu şu manaya geliyor güzide arkadaşlarım. Yani sizler aynı zamanda kendi kahraman ağınızı ilerletirken, kahramanın gelişim ağını da ilerletirken buradaki becerilerinden tutun yeteneklerine kadar da burada sizlere yansıtılan durumlara mukabil bir ilerleyiş içerisinde olmak durumundasınız. Hemen burada bunu söylemekle beraber de devam edeyim.
Lafımı da tamamlamak istiyorum. Sizleri çok sıkmak istemiyorum dostlar. Yaz günü havalar da sıcak malumdur. Burada aynı zamanda bir konu daha var. Bu kahramanların başka hiçbir yerden elde edilememesi bir yana, özelliklerinin çok değerli olması hasebiyle dostlar bizler böyle bir yola gidiyoruz.
คม ดาบตะวัน ฟันกาย วาจา ไซ ตะวัน ใจคน
Sözüm ona Ram. Bakın dostlar, Ram'ın normal kendi Skotay'ın İhtişamı adlı becerisi, bakın sizleri her 6 saniyede bir birliğinizin alınan hasarını 3 saniye boyunca kudrete bağlı olarak azaltıyor ve 1500'lük alan içindeki tüm müttefik oyuncuların kumandanlarının en yüksek niteliklerini de 3 dakika boyunca 4 arttırıyor arkadaşlar. Bu etki en fazla 6 defaya kadar birikebiliyor ve yalnızca konuşlandırılan birimlerin azami sayısının %80'inin üzerinde olduğunda bu etki tetikleniyor. Yani ikinci etki tetikleniyor. Baştaki hasar azaltma etkisini alıyorsunuz. Ama burada Ram'ın bu becerisini, imza sıra tabanlı becerisini benzersiz kılan argüman tam olarak 3. yıldızda gerçekleşiyor arkadaşlar. Bakın sizlere ne diyor 3. yıldızda? Skotay'ın ihtişamı her 6 saniyede bir ek olarak birimlerini yeniler ve yenileme oranında %40'la başlayıp kudret bonusuyla artar. Şimdi birim yenileme daha önce de söylemiştim sizlere, çok kötü bir beceri. Ama Ram gibi bir kahraman özelinde bizlere benzersiz bir argüman sunuyor. O da nedir? Ram'ın kendi özelleştirdiği bir becerisi olan, bakın arkadaşlar, savaş fili var. Savaş fili düşman birliğe her 9 saniyede bir kudret hasarı veren ve birliğinizin aldığı bir sonraki beceri hasarında belli bir ihtimal dayalı olarak %50 ihtimal dayalı olarak belli bir oranda azaltan bir beceri. Bu beceriyle beraber siz gidip de huzurlu sığınağı birleştirdiğiniz takdirde, ki huzurlu sığınağın çalışma prensibi birliğiniz birim yenilediği takdirde birliğinize hasar azaltma etkisi uygular. Skotay'ın ihtişamı 3. yıldız olduğunda otomatikmen doğrudan doğruya yani ne yapıyor? Birliğiniz bir dayanıklılık süreci içerisine giriyor bu becerinin çalışması hasebiyle. Mükemmel bir durum bakın arkadaşlar. Mükemmel bir ayrıntı. Yani Ram bu şekilde kendi becerileri arasında bir combo dinamiği oluşturarak çok güçlü bir noktaya geliyor. Bu yüzden benzersiz bir kahraman. Vali kahraman olmakla beraber benzersiz de bir kahraman. Aynı durum arkadaşlar Sezar özelinde de geçerli. Aynı durum Elizabeth özelinde de geçerli arkadaşlar. Çünkü haybeden vali özellikleri atmıyorlar. Haybeden evrimleri olmuyor bu kahramanların. Ramses'i yeterince irdeledik. Bakın Elizabeth de bu duruma bakalım sizlerle beraber buyursunlar.
I am already bound unto husband, which is the kingdom.
Bakın arkadaşlar ne diyor? İmza beceri birliğinin tüm yenileme etkilerini devre dışı bırakır.
I am already bound unto husband, which is the kingdom of England.
Hasar verirken verilen hasarın belli bir yüzdeliğini birliğin için birimlere dönüştüren asimilasyon etkisini tetikler. Bak. Ve birliğindeki kahramanların verdiği hasarı da arttırır, strateji bonusuyla bu artar. Ve hasar verirken düşmanın kudret savunması ile strateji savunması arasında daha düşük olan değeri belli bir yüzdelik kazandırır hasar artışı bakımından. Çok güzel bir imza pasif becerisi var kendisinin. Şimdi dostlar, İlk kademe o kadar önem arz etmiyor. Bakın dikkatli olun. Ne yapıyormuş? Asimilasyondan dönüştürülen birim yenileme oranını arttırıyor. %5 oranında daha fazla biriminiz yeniliyor. Ama 3. kademeye bakar mısınız arkadaşlar? Burada dananın kuyruğu kopuyor. Yani burada size rahat bir 150 tane kahraman madalyası lazım ki, ortak efsanevi kahraman madalyası lazım ki siz bunu rahatlıkla yükseltin. Validen Elizabeth'in kendisini tedarik ettiğiniz gücünüz anca o kadar niyette rahatlıkla 3 yıldız yapabilmelisiniz. Bakın okuyalım beraber. Asimilasyon etkisinin her iki tetiklenmesinden sonra kumandanın sonraki strateji, sonraki beceri hasarını %10 parantez içerisinde strateji bonusuyla beraber arttırır. Abi bu nasıl bir olay ya? Yani Elizabeth'in kendisindeki strateji niteliği sayesinde kumandanınızın beceri hasarını %10 ve üzerine strateji bonusuyla beraber artıran bir etki ortaya çıkıyor. Müthiş bir etki. Yani Belisarius gibi kahramanların arkasında harika şekilde bir valiniz var sizin. Belisarius'un zaten bu sezon özelinde yıldızını parlatan en büyük argümanlardan birisi bu dostlar. Arkasında onu destekleyen bir vali kahramanı var. Aynı durum ikinci sezonda Sezar için geçerli. Neden? Çünkü siz Sezar, Octavian, Ram yapıyorsunuz mesela valiye girdiğinizde. O noktada Sezar çok güçlü oluyor. Durdurulamaz bir güç elde ediyorsunuz. Çünkü direkt olarak karşıya bar hasarı atan bir dizilim, sıra tabanlı dizilim. Ve oyunun tek sıra tabanlı dizilimi hala Mareşal Mızrak dizilimi dostlar. Strateji özelinde ikinci vuruş dizilimi olarak oyuna dahil olan piyadeler özelinde, mızraklar özelinde dahil olan bu dizilimde Elizabeth'in etkisi yadsınamaz ve bu yüzden de madalyalarımızı vali kahramanlarımıza ayırmamız ilk önceliğimiz. O zaman neticeleri, varanları çıkartalım dostlar. Ortak efsanevi kahramanları vali kahramanlarına saklamak önceliğimiz dostlar. Bu birinci konumuz. İkinci konu, diyelim ki vali kahramanı dışında birliklerde kullandığımız kahramanlar var. Bunlar şayet taverna kahramanı değilse basacağımız yıldız seviyesi, kendilerine ulaştıracağımız yıldız seviyesi 3. yıldız ve daha sonrasına elimizde şayet imkanımız yoksa, harcamalarımız kısıtlıysa, ücretsiz bir oyuncuysak en fazla 3 yıldıza kadar götürüyoruz dostlar. Bu da varanlardan birisi oluyor. Diğer bir varanımıza geçiyoruz yine aynı şekilde taverna kahramanlarına kati surette ve kati surette hiçbir şekilde ortak efsanevi kahraman madalyası da kullanmıyoruz arkadaşlar. Oyunun en kritik konularından birisi bu ortak efsanevi kahraman madalyalarını değerlendirme konusuydu. Sizlere bu konuda yardımcı olabildiysek, güzide bir şekilde sizlere bunu anlatabildiysek ne mutlu bu kanala bizlere diyoruz dostlar. Şimdilik esenlikler diyoruz. Hoşça kalınız diyoruz efendim. Bu kesitimizde, rehber videomuzu, içeriğimizi de burada noktalıyoruz. Şayet akşama eğer bir yayın isterseniz de yayında hocam işte bize sözünüz vardı, birlikte beraber Belisarius çarkı çevirecektik derseniz de bunu da yayında yer verebilirim arkadaşlar. Sizlerden gelen taleplerin yoğunluğuna göre değişecek bir konu bu konunun kendisi. Onun dışında da elimden geldiği kadar canlı yayınlara dönmek gibi de bir arzum hala var. Bizim burası birazcık gürültülü olduğu için bu aralar canlı yayın yapamıyorum. Kusura bakmayın diyorum arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum efendim.